Günaydın gençler. Hazır mıyız çocuklar? Seste, görüntüde sıkıntı var mı? Sesi geliyor mu?
Yok hocam.
Yok. Tamam. Evet. Besin piramidinde kalmıştık geçen hafta. Ee, kaldığımız yerden devam edeceğiz bugün. Tamam. Evet. Şimdi besin piramidi dediğimiz zaman zaten şekle bakarsanız e, ne demek istediğimiz anlatılıyor. Burada tabii şeklin bu geometrik anlamını da kullanırsanız sizin için oldukça faydalı olacaktır. Ee, daha önceki ünitelerde söz ettiğimiz gibi her zaman bu besin ve enerji aktarımında tabanda üretici topluluklar yer alıyordu. Üretici topluluk dediğimiz zaman da aklımıza ne geliyor? Ya fotosentez yapan canlılar ya da kemosentez yapan canlılar gelmekteydi. Yani fotoototroflar ve diğer bir e, anlatımda kemoototroflar. İkisi arasındaki fark işte ışığı kullanıp kullanmamaları, ondan sonra e, tabii ki hücresel düzeyde farklılıkların olduğunu bilmekteyiz. Onları konuşmuştuk. Ee, şeyde karasal ortamlarda e, temel anlamda üretici toplulukları e, bitkiler diye seçmiştik hatırlarsanız. Su kitlelerine gidersek bu sefer orada siyanobakteriler veya alg gruplarını e, ön plana çıkarıyorduk. Ama kara yaşamında bitkiler dünyamız buranın e, öncüleri olarak kabul ediliyordu. Daha sonra bu üretici olan toplulukları kullanarak enerjilerini temin edenlerse tüketici olarak nitelendiriliyordu. İlk tüketici, ikinci tüketici, üçüncü tüketici diye yukarıya doğru devam ediyordunuz. Ve burada ilk tüketiciler e, yine bu piramit üzerindeki gösterime göre genel anlamıyla otçul canlılar olurlar. Yani e, besinlerini ot adı verdiğimiz bitkisel ürünlerden temin edenler diye nitelendiriliyor. Onun üzerinde ikinci tüketici bu sefer etçil, üç etçil diye böyle devam edip gidiyor. Tabii bu ara otçul olan canlı hayvandır. Onu da belirteyim. Yani genelde bazen orada hani otçul deyince farklı düşünülebiliyor. Hayır, o da bir hayvandır. Ee, işte nedir? İlk üreten bitki olarak düşündüm çayır. Aklıma o geldi. Çayırla beslenen bir inek olabilir, bir çekirge olabilir. Bunlar biliyorsunuz hayvansal e, organizmalarımız.
E, bu şekliyle onları da değerlendirmiş oluyorsunuz. Evet, yine bu şey üzerinde, tablo üzerinde üçüncü bir grup olan, hani üreten, tüketen, ayrıştıran diye bir grubumuz daha vardı. Ayrıştırıcılarsa her kademede karşınıza çıkabiliyordular. Bunlar neydi? Ee, diğer canlı organizmalardan ölü yapılar olabilir veya organik atıklar olabilir. Onları kullanarak enerjilerini elde eden canlı topluluğu olarak nitelendiriliyor idi. Dolayısıyla piramidin her noktasında görme olasılığımız var. Bakteriler olabilir, mantarlar olabilir. Ayrıştırıcı gruplara örnekler e, vermemiz gerektiğinde bunu da hatırlatmış oluyoruz sizlere. Yine bu durum üzerinde biyokütle diye bir tanımdan söz edilmişti. Evet, biyokütle bir canlı türü veya çeşitli canlı türlerinden oluşan e, birlikteliğin herhangi bir zaman dilimi içerisinde sahip oldukları toplam ağırlığına verilen bir tanımdır. Örneğin, üretici çok topluluğun biyokütlesi dediğimiz zaman şu yeşil renkle sınırlandırılmış alanı e, anlatmak istiyoruz size. Burada var olan canlıların, üretici canlıların e, belli bir zamanda sahip oldukları toplam ağırlıklara ne adını veriyormuşuz? Biyokütle. Bir üste geçiyorum. Birinci tüketicilerin olduğu e, şeye bakıyorum, trofik düzeye bakıyorum. Bu sefer biyokütle biraz küçülmüş. Geometrik olarak şekli takip ettiğimde alt grupta daha geniş bir alan, üstte daha sınır küçülmüş bir alan. İkinci gruba geçince daha da azaldığını görüyorum. Üçüncü gruba geçtiğimde daha da azaldığını. O zaman biyokütle e, üreticiden tüketiciye doğru çıkıldığında ne olmakta? Azalmakta. Üretici canlılar e, ve tüketiciler arasında biyokütle akışını böyle değerlendirebilir. Yukarıya doğru biyokütle azalır. Ha, bireysel kütle artabilecektir. Yani çekirge ya da işte e, bir yılan ile yukarıda tilkiye benzetiyorum onu ya da kurt mu ne bakıldığında daha büyük bir e, hacme sahip. Yani bireysel ağırlık artabilir. Biz biyokütle total ağırlığı ifade etmekte. Onu da hatırlatmış olalım sizlere. Evet, burada e, bu e, trofik düzeydeki canlıların Pozisyonuna göre biyokütleye de isim verebiliyoruz. Örneğin bitkisel biyokütle veya hayvansal biyokütle diye de adlandırabilirsiniz. Yani o, o trofik düzeydeki e, gruba bağlı olarak değişkenlik gösterebilmektedir. Yine bu trofik düzeyler arasındaki bağlantıyı e, görmemizde önemli olan bir e, ayraç da enerji olayıdır. Yani bu grupların arasında bağlantının olduğunu ben enerji çıkışlarıyla, enerji değerleriyle de e, görebilirim. Şimdi burada beslenme yoluyla bir canlıdan diğerine aktarılan e, enerji e, joule ya da kilokalori cinsinden e, ifade ediliyor. Yani bir joule veya bir kilokalori ya da bin joule veya bin kilokalori e, adlandırmayı bu değerlere göre yapıyorsunuz. Üretenden tüketene doğru bu değer gittikçe azalarak gitmekte. Hatta yüzde onluk bir aktarımın olduğunu bilim dünyası söyleyebilmektedir bizlere. Burada tabii ana kaynağımız neydi? Güneşti, ışık enerjisi. İşte güneşten aktarılan e, enerji üreticilere e, de toplanıyor. Çünkü üreticiler fotosentez yoluyla e, o enerjiyi dönüştürmeye e, şeydir, e, uygundurlar. Böylece e, üreticilerde yüzde yüz verilmiş e, bir değer, artık siz onun karşılığını rakamsal olarak düşünebilirsiniz. Örneğin e, bin ya da on bin jüllük bir enerji olduğunu düşünelim. Üreticilerde on bin jüllük bir enerjinin varlığını e, düşündüm. Bununla beslenen ilk grup, yani birinci tüketici, bu on bin jüllük değerden tamam kendine aktarabileceği yüzde onunu aldığına göre bin jül kalmaktadır geriye. on binden yüzde onu bine döndük. Evet, şimdi bu birinci tüketiciyi kullanan grup ikinci tüketici olarak nitelendiriliyor. Dolayısıyla onun da yüzde onluk değerini düşünürsek yüz bu sefer kalıyor burada. Evet, e, üçüncü tüketicilerdeki enerji değeri ise on olabilmektedir burada. Demek ki on bin jülle başladığımda e, burada döngüye birinci tüketicide bin, ikincide yüz, üçüncüde on şekliyle e, değerin ne kadar düştüğünü görebiliyorsunuz. Burada örneğimizde yüz ile başlamışız. E, on, bir, sıfır bire kadar getiriyor. O zaman hani bir dördüncü grup olmaz mıydı? Olurdu ama oradaki grupta ne olurdu? Benim verdiğim sayısal değere göre bir olurdu. Tablodaki değere göre sıfır sıfır bir olurdu. Ee, bunun için bu tabii çok küçük bir değer. Dolayısıyla besin piramitlerimiz genel anlamıyla üç veya dört e, olabilmektedir. Üst grubu kullanmazlar çünkü hani değmiyor, yaptığınız işe değmiyor. E, verimli bir e, piramitlerde sınırlamalar genelde böyle üçlü, bazen dörtlü grupta olabiliyor. Bunu sınırlayan nedir diye bir soruyla karşılaşabilirsiniz. O zaman aktarılan e, enerji değerinin azalması olarak bir cevap doğru kabul edilebilecektir burada. İşte diyor ki her trofik düzeyde yukarıya aktarılan enerji gittikçe azalır. E, bu azalmada ana etmenlerden biri de nedir? Isı. Çocuklar, çünkü e, enerji kullanımında belli miktarda bir ısı kaybımız da gerçekleşebilmektedir. Dolayısıyla yukarıya taşıyacağınız değer e, her basamakta ne oluyor? Azalarak gidiyor. Hikaye bu. Burada, burada demek ki piramitle ilgili söylemlerimizde e, karşımıza çıkabilecek olan bilgiler arasında biyokütle yukarıya doğru azalıyor. Enerji aktarılımı azalıyor yukarıya doğru. Bireysel biyokütle artabilir yukarıya doğru. Tamam. E, bunları kullanıyoruz. Her zaman temel tabanda üretici toplulukları görmektesiniz. Sonra birinci tüketen, ikinci, üçüncü, dördüncü diye sıralamalarımı yapabilirim. Ayrıştırıcıları trofik alanların her birine dahil edebilirim burada. Bunlar bu konunun e, oldukça kullanılan, genel anlamda kullanılan önemli e, bilgileri arasında gelmektedir. O yüzden örneklemeler yaparak sizler kendinize özgü piramitler oluşturarak bu çalışmaları e, pekiştirmeniz gerekiyor. Evet, onu da belirtmiş olayım sizlere. Yine e, diyor ki her canlı ekosistem için e, gereklidir ancak bazı canlılar ekosistem içinde diğerlerinden daha fazla etkilidirler.
Bu türler ekosistemde yok edildikleri ya da sayıları azaldığında habitat değişime uğrayabilmektedir. Evet, bu tür canlı gruplarına kilit taşı canlı adını veriyoruz. Kilit taşı tür adını veriyoruz. Diyor ki her canlı diyor ekosistem için önemlidir çocuklar. Bu kesin. Yani biz kendi penceremizden baktığımızda bazı canlıların aslında ekosistem içerisinde gereksiz olduğunu düşünebiliriz. Ama yanlış bir düşünmedir. Bu niye? Biz hep, yani bütün varlıklar, belki insan burada tabii e, daha çok böyle düşünüyor. Kendi amacına uygun bir varlıkla e, iç içe ise onu olumlu kabul ediyor. Ama kendine karşı bir davranış biçimi sergileyeni ise hep olumsuz olarak görüyoruz. Bu anlamda onların ekosistem içindeki varlıkları bizim için çok da önemli değil. Hatta onları tehdit kabul edip yok etme mücadelesine de gireriz ki aslında bu kendi kendimizi e, yok etmenin örneklerinden bir tanesidir. E, hatta belki bugünlerde televizyonlarda, e, haber programlarında sık sık gündem oldu, bilmiyorum fark etmiş misiniz? Bu Marmara Denizi'mizde o bölgede e, bir grup su yosunu miktarında artış, böyle müsilaj şeklinde artış olduğunu e, görüyoruz. Bu haber programlarımıza da oldukça e, sık çıkmakta. E, ve biz de bunu bir tehdit olarak görüyoruz. İşte e, ki belli bir değerin üzerinde sayıların artışı e, o bölgedeki, yani o su kütlesi içerisindeki ekosistem dengelerini bozabilecektir. Evet, bu da bizim için olumsuzluktur. Suyun e, kokusu, rengi, orada yaşayan diğer canlılar bundan olumsuz etkileniyor. Hatta bataklık haline zeminler geliyor. Tamam, ve biz bundan şikayet ediyoruz. Şimdi oradaki çoğalan bu su yosununun bizim için olumsuz bir davranış biçimi sergilediğini e, düşünerek onların bize zarar verdiğini e, algılıyoruz. Ancak işin ana nedenine gelince acaba bu algler burada niye e, çoğaldılar, böyle bir davranış içerisine girdiler e, diye düşündüğümüzde işin ucu bize kadar geliyor. Çünkü bu canlılar özellikle e, Azot ve potasyum gibi e, maddelerin miktarının artması durumunda bulundukları ortamda aşırı miktarda çoğalma gösteriyorlar. Fosfor ve e, azotlu e, maddelerin miktarının artışında hem fosforun hem azot gruplu maddelerin aşırı artışı nedeniyle e, bulundukları su kitlesi içinde bu algler de daha çok e, çoğalarak sayılarını artırıyorlar. Hatta bunlar fotosentez yapıyorlar. İşin bir diğer tarafı da o. Ancak diyeceksiniz hani fotosentez yapmak kötü bir şey mi? Hayır. Fakat fakat çünkü niye oksijen de salınımına neden oluyorlar e, bu canlılar. Bu anlamıyla olumlu. Ama ne dedik? Her şeyin fazlası e, zarar olacaktır. Bunlar aşırı çoğaldıklarında dolayısıyla biyokütlesel olarak artışları e, tabii ki bir süre sonra yaşamları sona erecektir. Çünkü doğal denge bu. Ve bunların oluşturdukları atıklar, miktar artınca atık da artıyor. Bu atıklar ne oluyor? Su içinde aşağılara doğru yığılma gösteriyor. Sonra onlar orada çürüdükleri zaman çıkardıkları çıkan gazlar o su kitlesi, su ekosistemi içerisindeki dengeyi bozabilmektedir ve yukarıda o kadar da çok çoğalıyorlar ki alta ışığın geçmesine bile engel olabiliyorlar. Bir süre sonra bulundukları e, alandaki canlı yapıyı e, olumsuz hale getiriyorlar, ölümlerine neden oluyorlar ki Marmara bölgemizde su altı görüntülerde böyle e, yaklaşık otuz kırk metrelik derinliklerde neredeyse göz gözü görmeyecek oranda çoğaldıklarını görmekteyiz. Şimdi bu canlılar bizim için şu an tehdit gibi görülüyor. Ama onların bu hale gelmesine asıl neden olan bizlerdi. Çünkü e, işte kullandığımız e, bir sürü kimyasal e, maddeler, e, tarım alanlarımızda bilinçsiz kullandığımız gübreler vesaire yapılar burada büyük bir e, yığılıma neden oluyor. Yani tetikleyici faktör yine biziz aslında şikayet ettiğimiz canlıları. Bunlar da e, mesela bu tür olumsuzluklar ya da bu tür durumlara karşı aslında doğada bunları yok edebilecek karşı canlı grupları da bulunabiliyor. Biz onların belki çok da farkında değiliz. Doğada bu tür canlılar var. İşte bakıldığında belki sayısal olarak çok fazla değiller, çok ön plana çıkmıyorlar.
Ama yok edildiklerinde, ortadan kalktıklarında onların ne kadar önemli olduklarını o zaman fark ediyoruz ki bu da iş işten geçmiş oluyor. İşte bu tür sayısal olarak belki daha az ama ekosistem içinde çok önemli özelliklere sahip olan canlı türlerine bilim insanları kilit taşı canlılar adını e, vermişler. Tamam, bu kilit taşı e, canlılarımız doğanın ya da ekosistemin gerçekten oldukça e, önemli e, grupları arasında nitelenmektedirler. İşte yeni bir tanım karşımıza çıktı. E, kilit taşı canlılar dedik. Demek ki kilit taşı canlı dediğimiz zaman ekosistem içerisinde belki çok fazla sayısal bir yere sahip olmayan ama e, etkilerinin çok önemli olduklarını e, bildiğimiz canlı grupları arasında yer alan ve bunlar e, örneklerimizi şimdi vereceğiz. E, bu yani şeye kilit türlere e, örnek e, birkaç örneğimiz olacaktır mutlaka. E, onları verelim. Şimdi diyor ki örneğimiz var. Kuzey Pasifik diyor. Kuzey Pasifik'te kıyı ekosisteminde kilit taşı tür susamurudur. Susamurlarını biliriz. Değil mi? Hani şimdi deyince bile evet bir susamuru var. Belki görüntüsü bile gözünüzün önüne gelmemiştir. Yani bir aslan dediğimde hemen o algı farklı geliyor. Ne bileyim bir e, kartal dediğimizde, bir ayı dediğimiz zaman hemen bizden biriymiş gibi e, gözümüzün önüne geliyor. Ama bir susamuru dediğim zaman bilmiyorum içinizde böyle bir algı oluşabildi mi? Bunlar da e, suların içerisinde, su özellikle tatlı sularda oldukça e, yoğun biçimde yaşayan bir canlı gruplarımızdır. Bunların e, besin kaynakları deniz kestaneleri oluyormuş. Ağırlıklı olarak susamurları bu deniz kestanelerini yiyerek beslenirler. Şimdi deniz kestaneleri ise deniz kestaneleri ise yine su kitleleri içerisinde kelpler var. Algdir aslında. Çok hücreli algler kelp diye adlandırılır. Önemli bir besin grubudur. Onu kullanırlarmış. Evet, tabii bu kelpler çok hızlı çoğalabiliyorlar. Bunlar çok hızlı alg grubu fotosentez yapıyorlar, hızlı çoğalabiliyorlar. Deniz kestaneleri bunu yiyor, susamuru da deniz kestanesini yiyor. Şimdi deniz kestanesinin aslında çok da tüketicisi yoktur biliyor musunuz? Hani e, bu anlamda ama susamuru onun iyi bir tüketicisidir. Şimdi eğer siz e, susamurlarını devreden çıkarırsanız, Susamurlarını devreden çıkarırsam, o zaman deniz kestanelerini yiyen canlı sayısı azaldığında deniz kestanelerinin sayıları ne olur? Artar. Şey azalır. Pardon, artar. Bu onu beslendiği için deniz kestanelerinin sayısı ne olur? Artar. Susamuru azalır. Eğer e, ekosistemde susamurları yok olursa deniz kestanelerinin tehdidi ortadan kalktığı için bunların sayısı artar. Peki deniz kestaneleri kimle besleniyordu? Kelple besleniyordu. O zaman kelpin sayısı ne olur? Azalır. Bak, üretici bir topluluğun sayısının azalmasına neden oldu. Bu da ne oluyor? Habitatın e, bozulmasına ve bazı türlerin ortadan kalkmasına neden olacaktır. Çünkü kelp çok önemli bir besin kaynağıdır. Su kitleleri içerisinde birçok e, büyük canlının kullanımı bunun sayesinde e, olmaktadır. Bu e, balinalar vesaire gibi bu tür canlılar kelplerle besleniyorlar ağırlıklı olarak. Dolayısıyla susamuru çok gündemde olmayan bir canlı belki ama bak ortadan kalkması dengenin nasıl bozulmasına neden oluyor. Mesela filler de böyle. Fil dediğimiz zaman evet sevimli hayvanlar, kocaman cüsseli sevimli hayvanlar. Pek zararı olmaz değil mi? Hani bir yırtıcılığı yok, bir saldırıcılığı çok fazla yok, pek duymamışızdır bu anlamda, kızdırırsanız hariç. Evet, e, şimdi filler de kilit taşı canlı grubudur. Hani e, büyük olmaları, hortumlarıyla yukarılara tırmanabilmelerinden dolayı bizim filler genelde ağaçların tepe kısımlarını tüketirler. Otçul olarak ağaçların tepedeki genç filizlerini tüketirler. Diyeceksiniz bunun kötü değil mi bu ya? Genç fideleri, şeyleri, üst bölgeleri tüketiyorlar. Ama o tepe noktaya ulaşmak her canlının harcı değil. Eğer bizim filler o tepe e, filizlerini tüketmez iseler ağaçlar üst bölgelerde çok fazla çoğalacağından dolayı güneş ışınlarının aşağıya geçişini engelleyecektir. Yani ne olur? Bir şemsiye gibi orada yapı oluşturacaktır, tente gibi. Güneş aşağıya ulaşmayınca alt gruptaki canlılar, bitkiler fotosentez yapamayacak. Bitkiler fotosentez yapamayınca onlarla beslenen canlılar ne olacak? Besin zincirinden mahrum kalacaklar. O yüzden filler önemli bir kilit taşı grubu olarak karşımıza çıkabilmektedir. Yani onların avlanmaları, sayıların azalmaları e, ekosistem için büyük tehdit oluşturmaktadır ki Dünyamızda her zaman canlıların tehdidi var ki en önemli tehdit insan faktörü. Biliyorsunuz onların o dişleri için avlayıp e, tüketiyoruz maalesef e, filleri. Böyle de bir durum var. Yani bunun gibi bir sürü örnek verebiliriz. Kilit taşı kavramı o zaman buradan geliyor. Onu da sanırım e, öğrenmiş olduk. Evet, burada da e, bunu e, resmetmişler. Kilit taşı, ha burada kilit taşı kavramı mimaride, e, mühendislikte de geçmektedir çocuklar. Bak burada onu vermişler. Bir kemer yapılmış. Bizlerde Osmanlı mimarisinde <clears throat> böyle köprülerimiz var. Değil mi? Şu şekliyle, kemer şeklinde. Mesela o taşlar birbiriyle e, pekiştiriliyor. O dönemlerde böyle çimento bari gibi şeyler kullanılmıyor. Taşların yerleşimi orada özel bir işte mimari e, zeka devreye giriyor ve o kemerin belli bir yerine, ki belli bir yeri dediği ağırlık merkezidir, fizikten öğrendiğiniz bir taş yerleştiriliyor. O taş kemeri bağlıyor. Böylece mukavemet kazanıyor. Eğer o taşı oradan alırsanız bir taşı almanız çökmesine neden oluyor. O yüzden kilit taşı kavramı bizim dilimizde buradan e, geliyor. Mesela kubbelerde, hani bu camilerin vesaire yapıları büyük kubbeler, o kubbelerde de e, hani e, şimdiki gibi eskiden böyle beton malzemeler, demir örgüler yoktu. Taşları kullanarak e, insanlar bunları yapabilmişler ama o kocaman kubbe nasıl ayakta duruyor? Bir taş tutuyor onu orada. Kilit taşı e, deniliyor. O taşı aldığında bina çökebiliyor, köprü çökebiliyor. Buradan benzetmeyi ona göre yapmışlar. Bizim <clears throat> susamuru şimdi kilit taşı. O kırmızı taşı alırsanız çöküyor köprü. Ekosistemde çöküyor. Çünkü susamuru deniz kestanelerini yiyor. Deniz kestaneleri deniz yosununu yiyor. Ben susamurunu ortadan kaldırırsam deniz kestanelerinin sayısı artıyor. Deniz kestanesinin sayısı artınca deniz yosunları daha çok tüketildiği için azalmaya başlıyor ve dengeyi kaçırıyorsunuz. Evet, böyle bir e, anlatım sanırım e, anlamışızdır neyin ne olduğunu. Evet, şimdi bu bölümde yeni bir başlığa geliyoruz. Buraya kadar sorunuz var mı sizin? Çocuklar, anlaşılmayan yer.
Yok dediniz. İyi bakalım. Şimdi besin zincirinde yine bu canlılarda bir takım atıkların birikimi söz konusu. Buna biyolojik birikim adını veriyoruz. Bakalım bu nasıl gerçekleşiyor? Bunda da kendine özgü bir takım özellikler var mı? O konuda çalışacağız şimdi. Diyor ki kirletici özelliğe sahip olan maddeler, kirletici özelliğe. Siz bunu genişletebilirsiniz. Günümüzde maalesef çokça farklı yapıda e, kirletici var. Hani biz onları temizleyici olarak kullanıyoruz belki. Eşyalarımızdaki kirleri, pasları, lekeleri çıkarmada, kıyafetlerimizdekileri, yediğimiz e, bulaşıklar temizlenirken kullanılan deterjanlar, arabamızın cilalanmasında kullandığımız materyaller, e, saçınızın bakımı için kullandığınız kozmetik ürünler. Bunlar bizim için belki temizleyici, bakıcı, onarıcı diye ama doğa için ise kirletici olarak nitelendiriliyor bunlar. Evet, işin bu tarafı da var. Çünkü dengeyi bozacak oranda bilinçsiz ve amaçsız kullanıldığı için maalesef geri dönüş yeri sadece doğa olacağı için doğada bu sefer kirletici pozisyonunda kalıyorlar. Onu ifade ediyoruz. İsterseniz zilimiz çaldı. Bir sonraki dersimizde devam edelim bu bölüme. Birazcık molamızı verelim bu ara. Hadi bakalım.